But first, let me take a selfie.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kaan var. Şu Herobrine değil, şu Gamer'dı.
Neden?
Gel başka yere gidelim, olmadı. Gel. Videoyu kapamadım ama gel şurada. Gel. Bu işte Kaan. Bu adam uçuyor tepede. Hadi gel, koş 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 koş.
Allah var.
Allahu Akbar.
Koş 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 koş.
Allahu Akbar.
Ee, Joker.
Cahve girdim.
Vur.
Sakın onu yapma.
Kanka zaten var bir kişi yapmıyor.
yüz kırk F P S alıyorum.
Slash money. on dokuz liram var.
Money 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 money. Evet gençler, daha çok Sky Wars sözü like atmayı unutmayın.
Ya. Evet. Like önemli. Kanka yirmi abonemi kutlar.
Ve artık ben de kendim çekeceğim videoları. Onu da söyleyeyim. Ama Fraps'ta da çektiğim olur yine.
yirmi abonemi kutlu.
O Kaan yirmi abone olmuş. Bu arada e, bundan sonra neden kanalı değiştirdiğimin, bu yeni kanalımın ilk videosu olacak zaten. <coughs> e, o eski kanalıma hmm, neden
Kanka, aboneler silinecek. Gidecek.
olsun. E, eski kanalımı neden bıraktığımı ya da belki bırakmam, sadece adını değiştiririm. Öyle bir şeyler de olabilir. Emin değilim. Ama büyük ihtimalle değiştirmeyeceğim. Her neyse, onu sonra konuşuruz.
Hı. Niye, niye şeyler?
Şimdi oyunumuza bakalım biz.
Bakalım kanka. En çabuk. Ben çok rahatlıyım arkadaşlar.
Aynen, sesinden de belli.
Ya.
Yapma şunu.
Çok yapmıştık ama kanka.
<laughs>
Ortaya gidiyorum. Ben de yana gideyim abi.
Aa kanka, ikimiz kalmışız.
Bir.
Full deri setim var mı?
Yok.
Kaç dolduruyor şu an üstündekiler?
İki buçuk.
Tamam, şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Benim de iki buçuk şu an.
Geleyim mi o zaman?
Kanka dur, ben, gel gel sen oradaki yere yol yap, ben de oradaki yere yol yapıyorum.
Chest benim ha.
Tamam tamam şey. Ama al, içindeki zırhları almayacaksın. İçine baktım ben sadece. Hiçbir şey yok zaten.
İyi. Tamam.
Hadi.
Benim yapılım yok.
He?
Benim yapılım yok.
Al. Al attım. Ye onu hemen.
Oltayı kullanmıyorum.
Tamam, üç iki
Kılıcı ne? Tamam. Benim ne demir mi?
Demir demir demir.
Evet. üç, iki, bir, go.
üç iki bir go. Oha. Kaan'ın lagına bak.
Ne oldu? Ah, kaç saat?
Ee, kaç bilmiyorum, yenilendi. Bakamadım. Yardır kanka. Kanka sıcı sıcı sıcı.
Gibi gibi gibi. Bir dakika geliyorum.
Koş koş koş, sıcı sıcı.
Şöyle yapınca sekiz yüz F P S alma keyif.
<sighs> Geldim ya kanka.
Geldi mi? O kanka.
Selam.
Selam. Suyumu içerim. Yittırıcı çocuk.
Yapamıyorum ki.
Ben yapıyorum.
Abi baş çıktı.
Bana, bana sanki çok güzel bir şey çıktı. Bana baş.
Baş çıktı ve bana kondom verdi kanka baş çıktı.
Bana başın başı çıktı.
Ana kanka Türk var odada.
E bize ne? Ali, değil mi?
Ee,
Ali değil mi?
ee, başka nerede Türk var? Bug oldu.
Şurada şu, bu şalteri çekmeyin arkadaşlar. Bu serverda falan oynuyorsunuz. Kaan sakın beni düşürme.
Hı.
Şalteri
Adam gidiyor, kartopum yok.
benim var, nerede?
Yandım.
Öyle bir best kartopu attım ki. Adam full deri.
Düştüm kanka.
Kanka benim kılıcım bile yok.
Benim de yok. Aa! Abi çok efsane hardcore şeyler yaşıyorum ben şu an.
<laughs> Adam gördüm, adam kendi altını kazarak aşağı attı. Kanka adam sana geliyor yandan.
Kanka o adamın amına koyayım ben ya. Geldim.
Kanka çabuk, adam geliyor orada. Kılıç bul.
Geldim.
Kılıç buldum.
Buldum. Buldum.
Ben de buldum. Geliyor.
Kanka o gelemez. O bir küçük.
O reis. Aa düşmedi.
Dur dur sen oyala.
Ben gidiyorum, ne oyalaması Allah.
Gitme gitme.
Aa Gamer değil, pardon.
Ah ah koş koş. Hepsini sen aldın.
Kaan ne oldu? Lagda kaldı.
Ah! Ya amına koyayım ben bu lagın ya.
Hadi bitirelim.
Kanka ama olmuyor ki ya.
Tamam gel gel bitiriyoruz.
Oğlum bir el lan.
Gel gel.
İki, bir tane daha çek.
Oğlum iki, iki el çektik.
Ha doğru, iki el oldu doğru.
Gel şuraya, adamlar geliyor ya. Üf.
O adamların akıl. Gel kanka ben efsane bir mimari olan yerdeyim.
Her tamam. Herkese e, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum like atmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Bay bay.